Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İtalya serimize devam ediyoruz. Ee, yani geçen bölümde şey olmuştu. Yugoslavya savaşı ilan etmiştik arkadaşlar. Şimdi e, cepheyi yarmaya çalışıyoruz. Yani yarabilirsek ne mutlu bize. İnşallah yarabiliriz. Mesela burayı yarıyoruz şu anda. Çok güzel bir şekilde. Buradaki burada bir tane supply sorunu vardı. O da düzelmiş galiba. Şu anda giriyoruz yani. O değil de Yugoslavlar neden zenci? Onu sorabilir miyim Paradox? Neden bu adamlar zenci lan? Neyse, saldırmaya devam edelim. Almamız lazım burayı. Cepheyi yarmamız lazım. Hadi ya. Saldırın oğlum. Lütfen saldırın. Aa, seksen dört oldu, güzel. Evet, çok güzel ilerliyoruz. Şimdi fokuslarımıza gidelim. Fokuslardan bir şeyler açarız belki. Hmm, bakıyorum. Railway, Railway diyelim. Güzelce. Tren yolu diyelim. Evet. Yalnız biz burada sıkışıp kaldık. Bu biraz bu biraz sorun oldu. İnşallah alabiliriz. İnşallah. E, yedi Division'ı da buraya çekelim. yedi Division değil mi bu? Evet. yedi Division satamam. Şimdi buralara gelelim. Train Irregulars. Evet, bunu yaptım. Söyleyemediğim şeyi yaptım. Ondan sonra mesela film industry diyelim. O utilize domestic, yani yerel e, film endüstrisi diyor. Anlamadım ama. Aa, doksan altı. Arkadaşlar burayı yardık. Çok güzel yardık bu arada. İlerliyoruz. Vallahi yardık. Vallahi yardık. Kardeşim çök şuralara. Çök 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 çök. Hayır ya. Güzel, burayı yardık. Bu çok güzel. Bayağı iyi oldu bu. Bayağı iyi oldu gerçekten. O zaman buraya saldıralım. Yeter artık yani. Yeter, gerçekten yeter. Bıktım yani ya. Adamlar yarılamıyor kardeşim.
Ama Allah'tan buraya aldık güzelce. Şimdi Dalmaçya'ya gireceğim. Orada aa burası boş lan. Az siktir ya. Oraya girerdim ben. Aha altmış altı diyor. Buradan da şöyle bir saldırsınlar. Aa oğlum ben niye oraya saldırıyorum mal gibi? Bir dakika bir dakika. Oğlum buraya saldırsanız ya şey yaparız. Pak, paket yaparız. Bayağı bir division'ı buradan. Evet ba- bayağı iyi. Bayağı iyi gidiyoruz. Oyunu kaydedeyim de. Şu anda savaş bayağı iyi gidiyor yani aldım bir yeri. Daha almaya devam edeceğiz herhalde. Siz de saldırın. Çok iyi ya. Çok iyi. Aşırı güzel.
Andiamo!
Bu kadar Division'ı saldırıp da alamaması ayrı bir ironi ama neyse.
Pronto!
Şu an seksen altı. Evet, yukarı çıkmıyor pek.
Andiamo!
Şöyle bir şey verelim. Güzelce. Vallahi arkadaşlar yardık. Pek, pek, pek güzel bir şekilde yardık. Bayağı iyi bir şekilde yardık yani. Ee, yani öyle. Tamam, bunu da tamamladık. Ondan sonra bandit var demeyeceğim. Yani düzenli bir ordu istiyorum ben. Bandit ne Allah aşkına, barbar mıyız biz? Evet, gerçekten çok iyi yardık burayı. Burada bayağı bir paket yapacağız gerçekten. Bu iyi oldu. Bu gerçekten çok iyi oldu. Çünkü yaramıyorduk. Sinirim bozuldu yani. Geçen bölümde yaramadık yani. O benim çok sinirimi bozdu ama şimdi yarmayı başardık güzelce. Ljubljana'yı böyle çevreleriz. Orada zaten yedi rahat bir sekiz division var burada. Yani sekiz dokuz falan filan. Ee, dur beş sekiz division var, evet. sekiz division'ı pa- pakete alıyoruz. Bu güzel oldu. Bayağı iyi oldu bu. Aha. Tamam. Saldırın, saldırın. Paket atın, paket. Allah rızası için paket atın.
Aha çok iyi paket attık. Çok iyi paket attık. Çok iyi paket attık he. Evet. Ya atıyoruz. İnşallah atacağız. Oo abi çok iyi. Çok iyi oldu bu. Aa paket atmışız. Beyler vurun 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 vurun. Vur Allah rızası için vurun. Boku yediler. Vurun abi vurun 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 vurun. Allah Allah. Girdik vallahi çok güzel girdik be. Bu kadar iyi beklemiyordum yani. Ordum bayağı güçlüymüş. Bunu tekrar öğrenmiş oldum. Adam gibi taktik yapamamışım. Onu anladım. Geçen bölüm iyi bir taktik yapsaydım eğer. Yani gene paket atmıştım bile. Bu arada burayı şaka maka aldık lan. Aha. Eee çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Aşırı iyi be. Çok iyi paket attık vallahi, adamların rahat bir iki yüz bin ordusu gitti he. Ya da yüz bin bilmiyorum. yüz bin ordusu gitti rahat adamların. Bu bayağı iyi oldu. Oo. Kayıplara bakalım. Abo kayıba bak ya. Aha. Aha. Auto saving yapma. Auto saving yapma. Şöyle gir. Sen de şöyle gir. Yes. Çok iyi, çok iyi. Zagreb'e gireceğiz. Ama önce şuradaki paketi e, kapatmamız lazım. Kapatalım şu paketi artık. Yeter. Değil mi? Ya artık kapatabiliriz. Oo oğlum, adamlar bayağı bir kayıp verdi bu arada. Bayağı bir kayıp verdiler abi. Bok yediler resmen.
Mantenete le distanze.
E siz de saldırın. Siz niye saldırmıyorsunuz? Saldırın. Vallahi arkadaşlar çok iyi yardık burayı gerçekten.
Ordini? Pronto, signore. Avanzate!
Oyunu kaydedeyim de. Vallahi çok iyi ilerliyoruz lan. Ben bu kadar iyi savaşacağımızı sanmıyordum.
Gerçekten bayağı iyi saldırdık yani. Başarılı olduk. Şimdi Belgrad'a ka- kadar ilerleyeceğiz. Adamların ordusu kalmadı ki zaten. Ne yapacaklar? Neyle karşı koyacaklar?
Formazione. Ordini. Pronto, signore.
Siz de gidin. Siz de saldırın oraya.
Ordini.
Siz de saldırın.
Pronto all'azione.
Zagreb'i de aldık.
Ordini.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Formazione.
Evet. Buradan çok iyi saldırıyoruz.
Mantenete le distanze.
Eski toprağımızı geri alıyoruz. Zara'yı geri alıyoruz arkadaşlar. Çok iyi.
Formazione.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Pronto all'azione.
İlerleyin kardeşim benim.
Pronto all'azione.
Lan uçak. Aa doğru lan, uçak diye bir şey vardı. <laughs> Oraya yetişir miyim ki? Aa yetişiyor, doğru. Tamam, çok güzel. Bu iyi oldu.
Sì, signore.
Ben adamların uçakları olduğunu ilk defa fark ediyorum bu arada.
Attento.
Yeni fark ediyorum yani.
Ordini. Comandi.
Abi bu ne ya? Valla Blitzkrieg yaptık yani.
Attento.
Öyle bir şey yaptık şu anda.
Avanzate.
Blitzkrieg yaptık resmen. Abi ne oluyor lan?
Formazione.
Vallahi çok iyi.
Pronto all'azione. Pronto all'azione. Sì, signore.
Saldırın. Çok iyi ilerledik.
Pronto.
Zara'yı da alalım artık şurayı da.
Comandi. Pronto.
Ya vallahi denizden saldırsak bu kadar etkili olamazdık he.
Avanzate.
Vallahi bu kadar etkili olamazdık. Bu arada araştırma yapalım. Endüstri, pardon, Electronics, bir de endüstri. Güzel. Oyunu kaydedelim. Romanya'yı da alıyoruz lan. Düşünsenize. Alabiliriz bu arada. Gerçekten kolay kolay yani. sekiz division'ları gitti adamların çünkü. Dur. He, kaydetmişim tamam.
Adamların benden fazla kaybı var.
Pronto all'azione.
Evet. O yirmi altı bin adamın e, intikamını aldım sizden. Çok kötü aldım hem de.
Comandi.
Adam olacaksınız he.
Comandi. Pronto, signore.
S- e, yavaş yavaş Bosna sınırları içerisine de giriyoruz. Güzelce. Belgrad'ı artık e, rushlayabiliriz. Güzelce. Evet, yüz yetmiş bin kişi ölmüş onlarda. Gerçekten bayağı iyi. Ya savaş kötü bir şey ama oyun bu arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Savaş oyunu yani. Ya strateji oyunu savaş içeriyor. Ya tabii ki insanların ölmesine iyi diyemeyiz ama ne yapalım? Oyun bu.
Attento. Avanzate.
Evet, iki division daha paketladık.
Attento. Pronto, signore.
Çok iyi. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Bayağı iyi ilerliyoruz. Dur lan, ne oluyor? He tamam, beynim yandı. Evet, burayı da alıyoruz. Of, çok iyi.
Attento.
Bunların bayrağı değişmiş biraz. He, bunları, bunların kendine ait şeyi var, doğru. Keşke Türkiye'nin de D L C'siz kendi şeyi olsa. Ee, ne denir?
Comandi.
Neyse, boş verin.
Pronto all'azione. Pronto, signore.
Saldırın abi.
Non fermatevi!
Güzel. Bu arada video kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. Tamam, biraz daha çekerim, sıkıntı yok. Evet, güzel. Güzel, çok güzel. Saldırın abi.
Pronto, signore.
Saldırın, saldırın. Dubrovnik'e girin.
Sì, signore.
Girin kardeşim. Girin, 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 girin.
Attento. Avanzate.
Pronto, signore.
Evet.
Avanzate!
Siz de buraya saldırın.
Ordini?
Buraya da saldırın. Buraya da. Tamam. Güzel. Çok güzel.
Sì, signore. Comandi. Comandi. Attento.
Ne oluyor lan? Neresi şişti? Ne oluyor? Bir dakika. Yo. Burada bir şey yok ki. Ee, ne oluyor ki? Anlamadım ben. Şuraya bir elektrik getirelim bari. Adamlar mutlu olsun. Çok güzel.
Comandi.
Aa, Belgrad'a gir, Belgrad'a gir. Bu arada ee, bayağı bir fabrikamız var. Ne oldu lan? He, güzel. Tamam. Buraya da girin. Buraya da girin. Buraya da girin. Girin abi, girin, girin, girin. Korkmayın. Girin abi. Girin abi.
Avanzate!
Oh, çok iyi. Çok rahatlatıcı ya.
Ordini. Ordini.
Of. Çok iyi be. Ana dur, paket paket paket. Ananı.
Formazione.
Aa, Novi Sad boş lan. Oğlum mal mısınız? Alsanıza şurayı.
Comandi.
Avanzate!
Belgrad'a giriyoruz artık. Yeter. Gerçekten yeter. Bıktım ya. Bir kapitüle olun kardeşim. Niye? Ne oluyor abi? Niye böyle oldu şimdi, ben anlamadım. Tamam, geliştirelim kardeşim, öyle olsun. Zaten ordumuz gelişmiş yani.
Comandi.
Kabul et, e, etseniz de etmeseniz de gelişmiş bir ordumuz var bizim.
Formazione. Pronto.
Kusura bakmayın.
Ordini. Attento.
E kardeşim şimdi
Arretrate. Pronto all'azione.
dur şuradan gir şuraya.
Comandi.
Sarajevo'ya gir. Sarajevo ya gir.
Ordini.
Heh, güzel. Paket gene.
Formazione.
Kapat şu paket, pak, paketi kapat.
Comandi.
Oo güzel. Tamam. Onu da işgal ederiz. Ama önce şunlarla olan bir savaşımızı bitirmemiz lazım. Bakalım. Manpower biraz az sanki ya. Azalıyor mu lan bu? Has siktir. Savaştan dolayı, e, savaştan dolayı herhalde. Oğlum yüz seksen beş bin kişi kaybetmişiz ya. Normal tabi. Tamam. <laughs> Böyle yapacağım.
Pronto, signore. Attento. Comandi. Pronto. Avanzate. Pronto, signore.
E, ne, neden böyle oluyor ya?
Sì, signore.
Arkadaşlar geçemiyoruz artık nedense. Anlamıyorum.
Pronto all'azione.
Bu arada bu adamlar ne zaman kapitüle olacak, ayıptır sorması.
Pronto all'azione.
Lan! Lan ne oluyor?
Pronto, signore.
Siz hayırdır lan? Siz hayırdır oğlum vallahi bak.
Pronto, signore.
Adam olun lan.
Sì, signore.
Oğlum artık bir kapitüle olsanız iyi olacak ama.
Pronto.
Evet, yeter artık.
Formazione.
Bu savaşın zaten bitmiş olması lazım. Neden bitmiyor onu anlamıyorum mesela.
Formazione. Ordini? Sì, signore. Sì, signore. Avanzate!
Yürüyün kardeşlerim. Yürüyün. Üsküp'e doğru yürüyün.
Avanzate! Pronto all'azione.
İşte bu.
Avanzate!
Oh be, şükür ya Rabbi, şükür ya. Yemin ediyorum bu neymiş arkadaş. Kaç yıldır savaşıyoruz lan biz. Oh, güzel. Tamam. Biz bu herifle hala savaşta mıyız lan? Hayır, olamaz. Olamaz, olamaz.
Formazione.
Abicim girin oraya, girin girin girin. Eh, Yugoslavya'yı ele geçirdik zaten arkadaşlar. Ee, yani sonraki bölümde de Romanya'yı ele geçiririz. Ee, bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.